Siyaseti nasıl buluyorsunuz? Kendisi hakkında ne düşünüyorsunuz? İcraatları falan hakkında bilginiz var mı?
Ya İMAMOĞLU yani şu an İstanbul'da kötü günlerde hiç başında durmadı. Olmadı. Belki de öyle denk geldi. Bilmiyorum. Bir de bu yol yapımlarında falan çok yavaş. Mesela şu Beşiktaş'tan Ortaköy'e gittiğimiz yol nereden baksan bir senedir bitmedi. Millet eziyet çekiyor. Buranın mesela köprüsünü kaldırdı. Burada akşamları o biçim trafik oluyor. Evimize gidemiyoruz, geç kalıyoruz. Ya şu an zaten olan şeyleri yürütüyor yani. Kendinden çok farklı bir şey daha görmedik.
Aslında altyapısıyla alakalı övündüğü durumlar var ama onlarla alakalı siz tam tersi sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen şu an öyle düşünüyorum ben yani. Benim düşüncem bu.
Yaptığı diğer icraatlarla alakalı bilginiz var mı? Yani vaatleriyle alakalı, yerine getiren getirmediği vaatleriyle alakalı bir bilginiz var mı?
Yani söylediklerinin %80'ini yapmadı. Otobüsleri şöyle yapacağım dedi, böyle yapacağım dedi, halkı rahatlatacağım dedi. Tam tersi oldu. Bir sene içinde 3 sefer zam gördük. Ha tamam, onun da biraz hakkı var. Mazot yükseldi, bilmem ne yükseldi. O da tabii kendince haklı ama yani bence şu an benim işe gidip gelişim 40 lira. Bunu aylığa vursam 1 milyar 200 lira. Hiçbir şey yemediğim halde yani.
Çok küçük bir şey daha soracağım. 150 günde 150 proje diye bir şey başlattı. Bu projenin içinde bir türbenin restore edilmiş hali de var. Bunu bir proje olarak sunuyor. Sizce bir türbenin restore edilmesi bir proje midir?
Yani türbelerimizin yapılması tabii ki bizi sevindirir. Atalarımız, geçmişimiz. Ama bence bu kendince seçimler var. Kendine bir reklam mı yapıyor bilmiyorum. Onu yapacağına bence bir hastaneye restore edip de koysaydı en baştan bence daha iyi olurdu. Daha da güzel olurdu. Tabii ki onu yaptı diye kızmıyorum. Tabii ki onu da iyi yapmış. Ama bence öyle yapsa daha iyi olurdu.
Abi son sorum, bugün seçim olsa kazanır mı?
Zannetmiyorum kazanamaz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Samimi sohbet oldu. Çok.